Ay korkma tamam.
Korkma korkma.
Tamam
Hayvan şu an daha çok korktu. Evet. Tevfik onu uzaklaştırsana. Bunun ismi Umut olsun abi. Umudumuz olsun.
Korkutmayalım. Zaten korkmuş tamam.
İsmini Umut mu koydunuz?
Alalım hemen, alalım hemen.
Ablacığım AFAD görevlisiyle görüştük. Sahibi bekliyor.
Burada yanımızda, yanımızda sahipleri.
Sahibine teslim edeceğiz. Tamam bir getir.
Tamam koyun buraya, siz korkuyor şu an hayvan. Tamam alayım ben onu. Şöyle alır mısın şuraya?
Gel.
Direkt sahibine teslim etsek.
Biz sahibiyle bir görüşelim. Siz müsaade edin.
Şurada hepsi.
Tamam çağırın gelsin.
Bir kafese koyar mısınız önce? Çok korkuyor.
Tevfik baksa koy beraber gidiyor. Hayvan çok kötü oldu.
Evet çok korkuyor şu an. Ben alabilirim onu.
Bir dakika. Kendisi zaten korkmuyorsa kendisi girecek mi zaten?
Kafanı çeksene. Kafayı mı
Çok teşekkürler. Elinize emeğinize sağlık. Şimdi bakacağım. Hangisi üç, kimin de üç renkli olan?
Hanımefendi. Beyefendi.
Sahibi değilmiş ama abla.
Tamam bakalım gelin yanımıza, ekip dışarıda bekleyenler. Hayvanların sahipleri şurada hepsi.
Stres yaptınız yalnız.
Evet. Kayamadım ki.
Gel.
Sağımda.
İsmi var mı abi bunun? İsmi var mı?
Aferin sana.
Bir de A bloktan mı alındı? Ay hemen tamam evet.
O da mı?
Evet. O mu? Tamam çok sevindim. Evet A blok.
Bu da mı abi?
Abi çok korkmuş. Ayağında
Çıkarsana abi. Bak abi.
Bir dakika.
Tamam şey çok titriyor ama çok titriyor.
Tamam açma kaçmasın ya.
Yok kaçmaz. Şöyle.
Onaylayın yani teyit edelim.
Bizim kedi ya.
Tamam.
Korktuğu için.
Tam bizim kedi bizim.
Bak köpek bizim K9 buldu.
Abi biraz geri gelsenize.
Değil bizim.
Al abi kucağına titremesi
Abi yok.
Şöyle
Ya benim
Abi şöyle bir dakika.
Erman Paçalı ile görüşen siz değil mi?
Evet.
Tamam.
Abi bir dakika. Şöyle bakar mısın bize doğru? Hareket etme fazla.
Buraya bakar mısınız?
Neredeydi, ne kadardır bekliyordunuz?
Bunu 2 gündür bekliyorduk biz. Bunu dün Binali Bey'e de söyleyecektim bunu kurtaralım diye ama bugün bize nasip oldu. Oğlumun çocuk bu.
K9 köpeği buldum.
Evet bizim evimiz ama eve üzülmediğimiz halde biz buna üzülmüştük yani.
Peki enkazda sizin başka tanıdığınız, yakınınız var mı? Herkes çıktı mı?
Daha çok kardeşim var. Hepsini bulur musun?
Tabii yok, enkazda şu anda altta bir tane komşumuz var bizim birinci katta.
Sizin ailenizden yalnız
Ailemizden yok.
Bize
Ailemizden iki çocuğumuz var. Biz onları kurtardık yani şu anda.
Kediyi bekliyor.
Kediyi bekliyorduk şu anda.
Titriyor görünüyor.
Evet yani.
İndirebilir misin?
Ayakları darbe almış ya.
Bir müdahale
Darbe almış abi ayakları darbe.
Ayakları evet.
Bir hasarı var mı?
Yok.
İsmi nedir acaba? İsmi var mı?
İsmi benim oğlumun ismi, ben bilmiyorum oğlanın.
Abi bunun ismini Umut koyalım. Umudumuz olsun inşallah.
Tamam bunun ismi bundan sonra Bulut, oğlumun ismi Bulut zaten.
Umut, Umut.
Umut koyalım.
Umut olsun.
Kim çıkardı acaba? Ekipler mi çıkardı?
AFAD K9 köpekleri çıkardı.
Oğlum da var, benim oğlum da var.